Gitmesi.
Keşke tabii ki.
Evet, velayeti de sormak istiyorum. Çünkü çekişmeli boşanmalarda eğer çiftlerin çocukları varsa belki de en çok çekişmenin olduğu velayet sende mi kalacak, bende mi kalacak diye. Velayet hakkı nasıl belirleniyor?
Evet. Aslında ortak velayet diye bir düzenleme de geldi fakat Türkiye'de pek uygulanamıyor. Çünkü her konuda ortak mutabakata varılması gerekiyor. Genellikle Türkiye'deki boşanmalarda çekişme aracı olarak kullanıyor taraflar çocukları ve mağdur olmuş oluyor çocuklar.
Evet, maalesef.
Velayet o çocuğun korunması ve temsil edilmesine yönelik hukuksal hakların bütünü ve genellikle anneye veriliyor yaşı küçükse tabii ki. Ama babayla mutlaka kişisel ilişki görüşme günleri düzenleniyor. Hafta sonları, sömestrde ve yaz tatillerinde. Annenin de öyle bir durumda o görüş günlerinde mutlaka babayla görüştürmeye izin vermesi gerekir. Hafta sonları da alabiliyor 15 günde bir.
Hı hı.
Eğer vermezse o zaman anne velayet hakkını kötüye kullanmış oluyor. Ve öyle bir durumda baba eğer velayet hakkının değiştirilmesi davası açarsa anne velayet hakkını kaybedebilir. Çünkü bu velayet hakkının kötüye kullanılması demek.
Hı hı. Evet, ortak velayette ne oluyor? Herkes istediği zaman mı birbirine veriyor?
Ortak velayette hayır, bu tamamen karşılıklı anlaşarak işte mesela ne zaman isterse babayla görüştürebilir. Hep birlikte karar veriyorlar.
Hı hı.
Hiçbir çekişme ya da çatışma olmuyor. Hangi okula gideceğine birlikte karar veriyorlar. Veli toplantısına beraber katılıyorlar.
Hı hı.
Ya, boşanmış olsalar bile bazen tatillere beraber gidebiliyorlar. Öyle şeyler de olabiliyor.
Evet, keşke öyle olsa değil mi?
Yani evet, öyle olması çok daha...
Yani çünkü çocuklar bu işin en fazla mağduru oluyorlar.
Evet, bir de 18 yaşına kadar zaten sonra bitecek yani.
Hı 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 hı. Evet. Kadın hangi yükümlülüğünü yapmadığında boşanma sebebi olabiliyor? Yani kusurlu olmanın aslında koşulları neler?
Şimdi her iki tarafında farklı tabii ki sebepleri var. Onu vermek istedim çünkü o çok sorulan bir soru olduğu için Yargıtay kararlarında çok geçiyor.
Hı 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 hı.
Kadının ev işini yapmaması sebebiyle geçenlerde gündem olmuştu. Bir kadın hakkında kusurlu olduğuna karar verildi.
Hı hı. Yani evet, yemek yapmamak, ne bileyim çıkan bulaşığı temizlememek.
Temizlik yapmamak. Çünkü sonuçta onların yükümlülüğü tamamen kadının üzerinde. Ama eğer kadın ev hanımıysa, erkek dışarıda çalışıp para kazandığı için öyle bir iş bölümü yapıldığı düşünülürse eğer, çalışmıyorsa kadın dışarıda, o zaman hakikaten bu bir kusur olarak yüklenebilir kadına.
Hı hı.
Fakat kadın çalışıyorsa erkek gibi ve para kazanıyorsa o zaman sadece onun sorumluluğunda olması kusur olarak yüklenemez.
Hı hı.
Dolayısıyla da tazminatlar tamamen kusura göre belirlendiği için bu çok önem arz ediyor o yüzden.
Evet, yani hakikaten iki tarafta çalışıyorsa bir de temizliğin, evin bütün çekip çevrilmesinin kadına yüklenmesi çok büyük haksızlık olur.
Yani ortak bir karar alınıp onu o yaptırılabilir bir yardımcı tutularak, ama dava açıldığı zaman erkekler öyle bir durumda işte ev işi yapmadı vesaire diye kusur yükleyerek tazminatı düşürtmeye veya karşı taraftan tazminat almaya çalışıyorlar. Onda da dediğim gibi işte.
Hı hı, evet.
Peki şiddeti de biraz konuşmak istiyorum. Hani şiddet denildiği zaman bizim ilk aklımıza gelen o fiziksel şiddet. Ama fiziksel şiddetin dışında mesela mental dediğimiz psikolojik şiddet de bir boşanma sebebi olabiliyor mu?
Evet, tabii ki olabilir. Yani mesela o kişinin ailesiyle karşı tarafın görüşmemesi, evet kendi ailesiyle görüşmek zorunda değil ama onunla görüşmemesi o kişide psikolojik bir tahribata yol açtığı için bu da bir psikolojik şiddet olarak değerlendiriliyor. O kişiye hakaret etmek, yok saymak, baskı yapmak, kendisini kötü hissetmesine sebep olmak, yaşama sevincini yok etmek, hakaret etmek, aşağılamak, onları saymıyorum bile zaten. Fiziksel şiddet zaten içinde psikolojik şiddeti de barındırıyor.
Hı hı.
Yani öyle olunca tabii ki psikolojik şiddet uygulayan kişi tazminat ödemekle yükümlü oluyor ve kusurlu kabul ediliyor.
Evet, şey de sormak istiyorum. Mesela şimdi özellikle bu ünlülerin davalarında uzaklaştırma kararı diye bir karar görüyoruz.
Evet.
Hangi şartta uzaklaştırma kararı verilebiliyor?
Uzaklaştırma kararı alabilmesi için tabii ki delil ibraz etmiyoruz yasaya göre. Biz sadece beyanda bulunduğumuz zaman hakim otomatikman uzaklaştırma kararını veriyor ama delil yoksa yani bir ay mesela kısa bir süre için veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama eğer delillendirdiysek, silahı, ruhsatlı silahı varsa onları sunuyorsak zaten anında çıkıyor onlar. O zaman uzun süreli uzaklaştırma kararı verilebiliyor.
Hı hı, evet. Aile konutu şerhini de sormak istiyorum. Çünkü boşanmalar bazen böyle çok hazırlıklı da olmuyor. Pat diye oluyor ve kadın ya da erkeğin sonuçta bir düzeni var.
Hı hı.
Aile konutu şerhi ne zaman konuluyor? Ne kadar süreyle konuluyor?
Aile konutu şerhi biz boşanma davası açtığımız anda hemen hakimden eğer konulmamışsa bu özgülemeyi talep ediyoruz. Çünkü Türkiye'de gayrimenkuller, yani oturulan aile konutu, anne baba ve çocukların, çocuk olmasa bile karı kocanın oturduğu konut aile konutu genellikle